Sevgili Sibel sormuş. Demiş ki Sibel Hanım, anne hakkı nasıl ödenir hocamız bir anlatsın demiş.
Anne hakkı nasıl ödenir?
Ah, buna bir hikayede bağlayacağım hocam.
Hocamız bir anlatsın. Hadi anlat şimdi.
Bir hikayede bağlayacağım.
Evet, anlat bakayım şimdi.
Sevgili seyircilerimiz, ana baba hakkı ödenir mi? Tövbe ödenmez.
Ödenmez.
Hocam bunu hep programlarda değindi. Şimdi tam beş sene önce yazılmış bu hikaye. Tam beş sene önce. Demek insan mutluyken çabuk geçermiş zaman. Takvime baktım da beş sene olmuş buraya geleli. Nasıl geçti o beş sene? Bir de bana sor. Çok bakıyorum takvimlere. İçim sıkılıyor. Zaman geçmek bilmiyor. Eskiden su gibi akıp geçiyordu zaman. Şimdi öyle düşünmüyorum. Demek ki o zamanlar çok mutluymuşum. Hapishaneye düşenleri şimdi daha iyi anlıyorum. Beni buraya bıraktığın gün anneler günüydü, çok iyi hatırlıyorum.
Öf, öf.
O günden beri anneler günü denen gün benim için anlamsızlaştı. Her sene bugün anne olmak artık bana ayrı bir acı veriyor. Sen küçük bir çocuktun daha. Ben seni hiçbir yere bırakmazdım. Öyle savunmasız, öyle masumdun ki seni hiç kimselere yollamazdım. Yanımdan, hatta gözümden bile ayırmazdım. Şimdi beni nasıl olup da tanımadığın insanlara teslim ettiğini düşünüyorum. Gözden çıkarılmış eski bir eşya gibi hissediyorum kendimi. Yıpranmış, işe yaramaz, kırgın. Çokça kırgınım biliyor musun? Geçen gün eski komşumuz Mevlüde teyzenin kızı Şükran geldi. Yolda görmüş seni. Neden bıraktın anneni oraya demiş. Sen de demişsin ki kendi istedi. Maaşı da var, yeri de sıcak, e iyi de bakıyorlar, içimde çok rahat demişsin. Kendim istemişim öyle mi? Kendim istemiştim evet. Ama bazen ben onları sana naz yapma kabiliğinden söylerdim. Yaşlanınca huzur evine gönderin beni. Ben kimseye yük olmak istemiyorum. Derdim derdim ama sen bir de gel onu benim içime sor. İçten içe konduramazdım bu durumu ne kendime ne sana. Bırakmaz beni bir yere derdim benim kızım. Tıpkı küçükken benim seni bırakmadığım gibi. Sen de beni hiçbir yere bırakmazsın sanırdım. Yaramaz bir çocuktun sen. Yerinde duramayan serseri bir mayın gibiydin. Kaç kez ısırdım dudaklarımı sana bağırmamak için. Kaç defa sıktım yumruğumu sana vurmayayım diye.
Ama hiç vurmadım sana. Hiç kırmadım o minicik kalbini. Komşulardan biri sana bu çocuk ne yaramaz diye söyleselerdi çok bozulurdum. Kimse laf söylemesin, incitmesin isterdim. Tahammül bile edemezdim sana bakılan, sana dikilen sert bakışlara bile. Geçen gün bana bunak kadın dedi bakıcının biri. Öyle kötü oldum ki hasta bezini lavaboda unutmuşum. Arada oluyor. Tutamıyorum kendimi. Diğerleri de duydu ya bana bunak dediğimi. Nasıl utandım, nasıl utandım bir bilsen. Daha ne laflar söylüyorlar da bana burada. Benim söylemeye dilim varmıyor. Kırar mıyım, incitir miyim diye kim düşünüyor ki? Çok hassastım eskiden de bilirsin. Çabucak alınırdım her şeye. Hem benden titizi var mıydı eskiden? Kimselerin işini beğenmezdim. Şimdi yemek bile yerken yoruluyorum. Bir de üstüme döküyorum biliyor musun? Bazen yatarak kılıyorum namazlarımı. Secdeye başımı koyup uzun uzun öylece kalmayı o kadar çok özledim ki. Ama dizlerim buna müsaade etmiyor artık. Yaşlansam da geleceğe dair umut besliyordum buralara gelmeden evvel. Evladımı büyüttüm. Nasıl olsa yorgunluk da biter. Ben rahat otururum. Torunlarımı severim. Sen sorarsın anne ilacını getireyim mi diye. Bir şeye ihtiyacın var mı diye. Arkama yastık koyarsın. Kesmediğim tırnaklarımı sen kesersin sanıyordum. Şimdi çoğu kez tırnaklarımı keserken etimi de kesiyorlar. Ve elimi kanatıyorlar biliyor musun? Tabii bilemezsin. Nereden bileceksin ki? Anneciğini aramıyorsun ki. Hatırlıyor musun ilkokula gittiğin yılları? Kışın kuzine sobası yakardım. Sen gelmeden yemeği hazır ederdim. Ev mis gibi koksun diye. Sobanın üzerine koyardım. Sen seviyorsun diye sobanın fırınında birkaç tane küçük patates pişirirdim. Okuldan gelir gelmez sobanın yanına koşardın hemen. İlk işin tencereye bakmak olurdu. Gene ne pişirdin bize diye. Ellerin üşümüş diye avuçlarımın içine alır ellerini sıkı sıkı öper ve ısıtırdım seni. Bana sık sık uğrarım demiştin. Tam sekiz ay oldu evladım uğramayalım. İşlerin yoğunmuş, zamanın yokmuş. Torunlarım da artık sormuyorlarmış beni. Yeni eve taşınmışsın, aldım haberini. Arkadaşın Zehra söyledi. Vefalı kızdır Zehra. Arada bir geliyor sağ olsun. Annesi de babası da yanındaymış.
Hiç bırakmamış onları, yanından ayırmamış. Öyle imrendim, öyle imrendim ki evi çok büyük dedi. Kocaman odaları, geniş balkonu varmış evinin. Hepsini anlattı Zehra. Yeni mobilyalar almışsın, eskileri elden çıkarmışsın. Tıpkı beni elden çıkardığın gibi. Her şeyi sığdırdın da evine. Bir beni mi sığdıramadın ha kuzum? Hadi onu da geçtim. Bir kerecik anne gel, evimi gör, bir gün bende kal bile demedin. Zehra'ya anneler gününde görmeye gideceğim demişsin. Ama gelmedin. Bak kaç anneler günü oldu. Anne olmak acı verir insana. O gün bugün benim içim acıyor yavrum. Artık kendimi bir anne gibi hissetmiyorum bile. Bir evlat, bir torun sevmezsen, çevrende anne diyen biri yoksa anne olmanın da bir anlamı yok. Ölene imrenilir mi hiç? İmreniyorum işte. Kimin öldüğünü duysam Allah'ım darısı başıma diyorum. Hayaller, umutlar, mutlu zamanlarmış insanı ayakta tutan. Onlar yoksa zulüm olurmuş meğer yaşamak. Kim icat etmiş bu huzursuz evleri? Rahat yüzü görmesin inşallah. Her gün beddua ediyorum bu huzursuz evleri icat edenlere. Huzur eviymiş. Her gün ölüp ölüp diriliyorum bu huzursuz odada. Hiç tanıdığım, mizacıma uymadığım insanlarla yatıp kalkıyorum. Hiçbir şey bana ait değil bu odada. Söz hakkım yok. Elbiselerim sanki benim değil. Allah'ım al emanetini ne olur. Artık bu yükü taşıyamıyorum. Dünyalara sığmayan anne yüreğim huzursuz bir odaya hapsedildi. Ne sevmenin ne anneliğimin hiçbir anlemi yok artık. Çok üşüyorum. Hem parmak parmaklarımda da can kalmamış sanki. Kolay kolay ısınmıyor eskisi gibi. Öyle üşüyorum, öyle üşüyorum ki en çok evlatsızlıktan üşüyorum demiş. Allah kimseyi yalnız bırakmasın. Amin. Sen evladını doğurursun.
Ya.
O okuldan gelecek diye sobayı yakarsın. Ya da tencerende çeşit çeşit yemek pişirirsin. Ama evladın büyüdüğü zaman seni evine almaz. Seni evine almadığı gibi bir gün anneciğim neredesin diye sormaz. Kaç anneler günü geçer, telefon açmaz. Bir de senin paran var diye seni gider huzur evine yatırır ve der ki ne var canım, orada arkadaşlarıyla birlikte gayet mutlu benim annem. Gel de onu sen anneye sor.
Hani diyor ya şair.
Şebi yeldâyi müneccim ve muvakkit ne bilir? Müptelayı gama sor kim? Geceler kaç saat diyor ya. Hani e, astronomlar, şunlar bunlar gecenin kaç saat olduğunu nereden bilir? Sen gel de bir onu gam sahibine sor. Gel de onu işte bu huzursuzluk evlerinde efendim yalnız kalan, evinden, ocağından, çocuklarından, torunlarından yalnız kalan insanlara sor.
Sen onu gel de hocam, şimdi anlayacaklardır bizi ekran başında izleyenler.
Hmm.
Pencerede saatlerce evladını bekleyenlere sor.
Hmm.
Telefonunda evladının ismini görmek için hani böyle telefon çalarda bakarsın ya.
Of of.
Düşünebiliyor musun? Evladın var ve evladın seni aramıyor. Evladın seni sormuyor. Allah kimseye evlat acısı yaşatmasın.
Amin. Yani saygıdeğer seyircilerimize bunun üzerinde o kadar çok şeyler söyledik ki kızım. Yani sözüm bitti.
Hocam söyleyin, belki bugün birine dokunuruz.
Tabii. Hayır.
Belki bugün bir insansız evladın yüreğine su serpilir.
Yani amenna kabul ediyorum da yani söyleyecek söz kalmadı, kalmadı.
Kalsın hocam, vardır.
Adam değilse, adam değilse olmaz kızım. Adam kendinde, adamın kendinde bir şey yoksa olmaz be kızım. Dün okuduğum kitaptan aldım buraya. Şimdi diyor ki merak etmeyene bir şey veremezsiniz. Merak etmeyene bir şey veremezsiniz. Efendim insan içindeki çamuru temizlemeden, tamam mı kızım? Enaniyet çamurunu, kibir çamurunu temizlemeden insan olmaz be kızım. İyi insanlarla karşılaştırsın diye dua ediyoruz değil mi hep?
Amin. Amin inşallah.
Heh, iyi insanlarla. İyi insan arama yerine insanın kendisinin iyi insan olmak için gayret göstermesi gerekir be kızım. İyi insan olmak için gayret gösterir. Ben nerede ne işi yaparsam daha iyi olurum. Hem Rabbime karşı, hem kullarına karşı, hem anneme babama karşı. Hatırlarım, Sağlık Bakanlığı yaptı. Mehmet Müezzinoğlu bizim eski dostumuzdur. Bir şeyden dolayı onu kızdırdım ben. Şimdi artık gel, görüşmüyoruz hep pek fazla. Babası demiş ki ayrılırken, memleketten ayrılıp da Türkiye'ye okumaya gelirken, oğlum sana nasihatim olsun. Ne bizim başımızı yere eğdir, ne de kendi başını yere eğdirme demiş. Babamın bu nasihati bana çok tesir etmişti diyor.
Çok önemli tabii.
Ne kendi başını eğdir, ne de bizim başımızı yere eğdirme.
Şimdi götürdün attın ananı oraya. Her sorana diyorsun ki çok rahat orada.
Evet.
İnsan evinde rahattır. Evinde, evinde. Huzur evi, huzursuz. Bak ne diyor? Benim hep söylediğim söz değil mi?
Huzursuzluk.
Huzursuzluk evi diyor. Ve kaç kişi kalıyorsunuz? Üç kişi, beş kişi. Huyu huyuna benzemez. Suyu suyuna benzemez. Kimdir? Necidir? Niye düşmüştür oraya? Ama ben her bu, bu yoldan gelip geçtikçe şu E beşten Sultan Abdülhamid'in ruhuna Fatiha okurum. Niye? Darül Aceze'yi yaptığı bir sürü şey var da Darül Aceze'nin önünden geçtiğim için onun ruhuna Fatiha okurum. Orayla ilgilenenlere Fatiha okurum. Orada yaşayıp da Hakk'a yürüyenlere Fatiha okurum. Oradakilere yardım edenlerin geçmişlerine hep Fatiha okurum.
Tabii.
Tamam mı kızım? Onun için de yani huzur evi. Görünüşte huzur evi. Ama huzursuzluk evidir o. Benim kendi evim gibi.
O kadar güzel anlatmış ki zaten hocam hikayede.
Evet tabii canım tabii.
Diyor ki eğer etrafında diyor sana diyor anne yok, anne diyen biri yoksa anne olmanın da bir anlamı yok diyor.
Fazla söze gerek yok. Heh. Heh. Yok tabii canım sen ha. Bayram nedir? Bayram annenin babanın elini öpmektir. Bir bayram ki elini öpeceğin insan yok. O bayram bayram değil be kızım.
Cuma da Müslümanların en büyük bayramıysa ve bugün bizim için özelse ne olur konuşmadığınız anne babanız varsa sarılın telefona.
Tabii.
Arayın onları. Öpün ellerinden. Çünkü yaşlılar çınardır. Onlar, hocam eskiden şu zihniyetle büyüdük ya biz. Bir evde yaşlı varsa bereket vardı.
Kızım, okuyalım hadis-i kutsiyi.
Huzur vardı.
Dağda otlayan hayvanlar, beşikte yatan sabiler, köşe başında beli bükülmüş oturan ihtiyarlar olmasaydı Allah başınıza taş yağdırırdı.
Ya.
Bu bir versiyonu. Bir başka versiyonu da dağda otlayan hayvanlar, beşikte yatan sabiler, köşe başında beli bükülmüş ihtiyarlar olmasaydı Allah göğü bakır, yeri demir yapardı diyor. Bak, göğü bakır, yeri demir yapardı. Tamam mı kızım? Onun için de ihtiyarlar evlerimizin nurudur. Evlerimizin ışığıdır. Öyle diyor zaten şu Biz Evlenemiyoruz kitabında. Efendim bir şey, ben onu önümüzdeki hafta getireceğim.